Şimdi bize böyle bir kutu geldi. İçinde var, birlikte atacağız. Lego var içinde. Bu da simgeden de anlayabilirsiniz. Ama birisi babam için bir zip var. O babam için bir de uçak var. O da benim için. Şimdi bu uçak, bu uçak benim için. Bu da zip. De babam, babam için. Şimdi biz zip atacağız. Bize böyle bir kutu çıkıyor. Orada malzemeler var. Malzemeler kutuya sığmadığı için yani bu. Burada da lastikler var. Evet arkadaşlar, şimdi bütün paketlerimizi ayırdık gördüğümüz gibi. Burada da ek malzemeler var, jantlar falan. Ben jantları e, Lego'dan yapacağımızı söyledim ama öyle değilmiş. Şimdi bütün paketlerimiz ve talimatımız yanında canavar gibi duruyor. Ayrıca bu zor bir yolculuk olacak. Çünkü on bir yaş ve üzeri ve teknik yetişkinlerin ve çok beceriklilerin yapabileceği bir şey. O yüzden benim babam var yanım. Yanımda ondan yardım alacağız. Şimdi baştan yapalım. Birinci bölümde motorun bir kısmını yaptık. Şimdi ikinci bölümde şunu yapacağız. İkinci bölüm böyle. Şimdi size için minik parçalarının birazlarını koyduk. Ama daha içinde minik parçalar benzeyen paketler de var. Onu da atacağız. Atacağız. Böyle bu o yay varmış. Yaydan ne için anlayamadım. Ne, Lego'da yay ne, ne alakası var hiç bilmiyorum. O da bakın şöyle gelecek. Bu turuncu parça da şöyle göstereyim. Turuncu parçalar şöyle göstereyim. Bu da bir kanca olacak. Bakın o da böyle bağlayacak. İp de var burada. İp. Galiba ip bunun içinde. Şurada bakın. Orada bir paket daha var. Oo. Paket içinden paket. Tam paketin içinden iki paket çıktı. Oh. Şimdi arkadaşlar şurada bu da Sonra bu tam o altına bir bakarsanız altını tam ortasına gelecek parça bu. Bunlar da şu koltuklar. Koltuklarda bakın şöyle ol, olacak. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü paketi açacağız. Özellikle bölüm bir. Koltuklar böyle iyice yaslanabiliyorsa, bu yaslanabiliyorsa ve koltuğu olduğu için hem direksiyondan ve buradan kontrol edebiliyorsun. Bunlar bayağı şöyle yap yapıyor. So, sonra da çevirince altında tuşlar var. Onu çevirince pistonlar hareket ediyor. Özellikle özellikle benim bu aşamada en sevdiğim olan wind kısmı. Mesela şuradan bir parça alalım. Şuradan şöyle bir parça alalım. Alalım. Şimdi burada kilidi var. Kilidini açtım ve gidiyor. Ve üçüncüde de bunu yap. Bunu yapacağız. Yani yarısını kaplayan şeyleri yapacağız. Bu da iki tane şundan diyor. O yüzden bir tane daha alacağız. Evet, şimdi üçüncü paketlerimizi açacağız. Onlar büyük parça olduğu için şöyle koyalım. Yapmaya başlayalım. Hayır, şöyle alalım, yapalım. Hadi sonra. Evet arkadaşlar, şimdi jipimizin son aşamalarına geldik. Şimdi sokalım sunmaya satışına kadar geldik yani. Şimdiye kadar karşılaştığımız özellikleri dördüncü paketi yani paketleri açarken anlatsam.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün, bugün on sekiz Ocak iki bin yirmi bir ve uyanınca bir sürpriz karşılaştım. Kar sürprizi, şöyle bakın bir. Bayağı bir her yere aldı sırada karla kayan, kızakla kayan çocuklar var. Ve de ayağımda jipimizin kapılarını taktık, böyle açılıp kapanabiliyordu. Şimdi diğer kapıyı yapacağız. Diğer kapıyı yaptık çünkü. Bu kapıyı da yapıp üstündeki şeyi yapacağız. Öyle de bit bitirmiş olacağız şeyi. Şimdi oynayan yerini göstereceğiz ve şu kısmı oynayamıyoruz. Özür dilerim, o zaman bir yıl sonrasında oldu. Kapıları şöyle açılıp kapanabiliyor. Burası da oyna. Diğer kapı da öyle. Arka kapı şöyle atılabiliyor. Buraya arka lastik de gelecek. Su taklayı da oynattığımızda pistonlar ve lastikler hareket ediyor.
Arkadaşlar
Şimdi son aşamalarındayız jipin. Şimdi kapatacağız, takacağız. Ama tamamını kaplamayacak. Diğer şeyler de var. Böyle asıla bak kapanabiliyor.
Arkadaşlar bugün çok
Gördük, uğraştık. Bugün biter sandım. Jip su şey kalacak yapmadığımız üstünde bir şey olacaktı. Şimdi çamurlukları takıyorum. Şimdi jipimizin son aşamasındayız taksa. Sonra merdiven var. Merdiven böyle uzayıp kapanabiliyor. Burada da ba bagajı var.
Alet çantası.
Evet, alet çantası burada içine şeyler koyulabiliyor.
Ben o zaman şunu koydum. Dış sesimiz dediği gibi.
Evet, jipi uzun zaman önce bitirmiştik ama özelliklerini tanıtmayı unutmuştuk. Burada özellikle sizin için açtık. Ama su bu şeyi beğendim. Hem böyle gerçekçi gibi duruyor. Ben çok beğendiğim özellik su kapısını açabilmez çünkü her zaman kapısının açabil açabilmesini istediğim bir araba olsun istemiştim. Şimdi oldu. Şimdi kapıları açabiliyor. doksan derecelik, pardon yüz, yüz derecelik as ya pardon elli derecelik açıda dönebiliyor. elli derecelik açı. Burada bir merdiven var. Buradan yapıp uzatıp ama uzatıp tavana çıkabiliyorsunuz. Burada bagaj var.
Burada da diğer eşyaları koyabileceğimiz Evet arkadaşlar, bu, bu videomuzun sonuna geldik.
Yerler var.
Bir sonraki Lego videosunda görüşmek üzere. Videomuzu like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıklı kalın. Yurt dışına sakın çıkmayın.